Merhaba. Ben Ayşe. Tiki Ayşe. Beni Rihanna konserine götürecek bir erkek arkadaş arıyorum.
Ya ne diyorsun ya?
Selam. Ben de Hasan. Rockçı Hasan. Ben de metal konserlerine gelecek bir kız arkadaş arıyorum. Şu kız fena değilmiş ama kafa biraz gidik gibi. <laughs> Ne diyorsun Edepsiz? Neyse gel zaman git zaman bu ikisi manita olmuş. Kerem dinliyor mu? Sana diyorum.
Çapkın.
Bu ikisi manita olmuş. Ondan sonra kadın dırdırından sıkılan Hasan sürekli kafasını böyle taşlara vuruyormuş. Tış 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 tış. Sus artık kadın. Sus artık kadın, başlarım Rihanna'na da sana da. İşte. Kıtıpıyoruz Hasan. Senin yüzünden evde kaldım. Anca tuzlu fıstık ye, bira iç, maç izle. Sığır. Bıktım senden.
Ya Caner bir kendini göster ya.
Allah canımı alsın da kurtul.
Kim geldi? Kim çıktı oradan aman tanrım? Bu saçmalıkları kim yapıyormuş?
Gel öpüşelim Hasan. Gel öp. Bebeğim. Oh, uzak.
Takipçilerimiz ne kadar <laughs> sapık bir kocam olduğunu <laughs> tekrar anlayacaklar.
Ne oldu?
Bir daha bir daha.
Çocuklar elim ağrıdı gerçekten ya. Daha düzgün bir kukla almak lazım.
Sol elini alabilirsin mesela. Ben öyle şeyler yapıyorum.
Nasıl alayım sol elime ya? Hasan baş parmağıma geldi. <laughs> Hasan gene derbeder. Ama şu an öpüşebiliyorlar. Yıldızlar bak.
Maksat öpüşmeleri mi? <laughs> Hasan'la Ayşe'nin. Bu mudur amacım?
Gökkuşağı ve yıldızların önünde. Araya gir.
Bir kukla daha alalım, çocuğu olsun Hasan'la Ayşe. Kero. Kero. Nasılsın? Saçlarım bugün çok havalı.
Ekşi surat. Tamam.
<laughs> Can Can. Hasan. Hasan diyorum sürekli Kerem'e.
Anneciğim üzülme, babam bir noktada adını öğrenecek.
Oyun bitti.
Oyun bitti.
Kero. Can Can. Bugün neyle ilgili hikaye istiyorsunuz?
Ay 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 ay. Hadi bitiriyorum.